Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle tekrar karşınızdayız. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ederiz. İyi seyirler dileriz. Türkiye ile normalleşme adımları atıyordu. Sisi'den skandal adım, gizlice. Değerli izleyenler, Türkiye ile normalleşme adımları atan Sisi yönetimindeki Mısır'ın Libya'daki sinsi adımları devam ediyor. Darbeci Sisi yönetimi Hafter'e ilaçların altına gizlenmiş silah ve cephane gönderdi. Libya ordusu Mısır'dan gelen iki uçağın silah taşıdığını duyurdu. Silah ve cephanelerin ilaçların altına gizlendiğini kaydedildi. Libya ordusu Mısır'dan gelerek Seba bölgesine iniş yapan iki uçağın silah taşıdığını açıkladı. Libya ordusuna bağlı Sirte ve Kufra Operasyon Dairesi Sözcüsü General Abdülhadi Drah, Anadolu Ajansı muhabirine yaptığı açıklamada, ülkenin güneybatısındaki Uluslararası Seba Havalimanı'na iniş yapan uçakların silah taşıdığı bilgisini verdi. Drah, Mısır'dan gelen iki uçakta ilaçların altına gizlenmiş silah ve cephanelerin bulunduğunu ifade ederek iki uçakta bir kısım ilaçlar var. Ancak kargonun çoğu silah ve mühimmat dedi. Libya Sağlık Bakanlığı dün Facebook hesabında yaptığı açıklamada Mısır tarafından gönderilen iki ilaç ve tıbbi malzeme sevkiyatının Seba Uluslararası Havalimanı'na geldiğini duyurmuştu. Darbeci General Halife Hafter'e yakınlığıyla bilinen El Hades televizyon kanalı ise Hafter'le Mısır Cumhurbaşkanı Abdülfettah Es-Sisi'nin işbirliğiyle Seba'ya tıbbi malzeme sevkiyatının ulaştığını aktarmıştı. Uzun süredir istikrarsızla boğuşan Libya, darbeci Halife Hafter'in Nisan iki bin on dokuzda milislerine başkent Trablus ve yönetimi ele geçirmek için saldırı emri vermesiyle şiddet sarmalına sürüklenmişti.